Arkadaşlar zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bugün 256 GB'lık ipad Air 4. neslin kutulu açılımını yapacağız. Yanında da aksesuarları olarak Apple Pencil'ın ikinci nesili ve iPad'in Smart Keyboard'un folyosu var. Evet, 10 dakika uğraşımdan sonra şu şekilde kutuyu koyalım. Ve gördüğünüz gibi ipad Air 4. nesil. Bu şekilde göstereyim. İçinden bir adet şu gördüğünüz üzere şarj kablosu ve kablosu çıkıyor. Onların hepsini kutuya koyalım. Ve asıl şeyimiz gördüğünüz gibi ipad Air. Bu şekilde açacağım. Kamerası gerçekten çok güzel gözüküyor ve inanılmaz derecede güzel bir materyalden yapılmış. Ve işte şöyle göstereyim yine. Bu açılırken biz de şu şekilde gördüğünüz gibi pencil'ımızı açabiliriz. iPad Smart folyomuzu da açalım. Bu şekilde çıkarıp göstereyim. Gördüğünüz üzere şurada Apple logomuz da var. Şu şekilde klavyemizde gerçekten çok güzel duruyor klavye ve inanılmaz derecede rahat hissettiriyor. Smart folyomuzda şurada görebileceğiniz üzere 3 tane magnetimiz var. Bu sayede çok kolay bir şekilde kurulumu yapabiliyorsunuz. Şu şekilde döndürelim. Ve hemen şu şekilde takamadım. Ve taktık. Şu şekilde çok da kolay bir şekilde rahat olarak taşıyıp kullanabiliyorsunuz. Evet, bu video bu kadar arkadaşlar. Ben linki bırakacağım aşağıya doğru. Hatta Apple Pencil'ımızı da şu şekilde kuralım. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.